Okulda ikinci bölüm iyi seyirler. Ay çok heyecanlıyım. Hocam bu mu yeni öğrenci dediğiniz? Evet bu kızım. Ne oldu, beğenemedin mi? Yo yo alakası yok. Bu tavşan değil miydi ya? Gelir birazdan o da kızım. Ay yeni geldim ama çok utandım. <gasps> Atkım anne. Sam Samina mina nage baga baga be. Samina mina samina mina. Ah. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz geç kaldım ama. Merhaba, yanına oturabilir miyim? Seve seve. Ay bu beni çok heyecanlandırıyor. Peki o zaman başlayabiliriz. O zaman diğer öğrencileri de beklersek. Michael kaldı. Michael, Charlotte, Char Charlotte. Ha, son bir yeni öğrenci daha var. Hocam bu okula daha kaç tane yeni öğrenci gelecek? Sonsuz gelebilir mi acaba? Ha? Seni disipline göndermemi istemiyorsan sus. Ne kadar da kötüsünüz. Commercial break. Beep. Ay, çok heyecanlandırıyor bugün beni. Kardeşim. Hah! Kardeşim. Hah! Sen neden buradasın? Ya kardeşim <laughs> nasıl desem? Yeni öğrenciyle tanışmak istiyorum. Ünlü biri mi? Fıs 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 fıs. Bir dakika. Bayan Kitty mi? Aa, aa. Bayan Kitty, Bayan Kitty. Aa, ne oluyor? Yine mi fan? Evet, bizim okulumuza geldiğiniz için gurur duyuyoruz. Ee, gurura gerek yok. Ee, sadece duygularını ifade etmem benim için yeter tatlım. Bana tatlım dedi, tatlım dedi. Ee, iyi misin? <gasps> İyi olmak mı? Du-du-du-du-du. Commercial break. Beep. Ee, duygularını açıkça ifade etmen sadece bana yeterli.
Ne oldu anlas anlamıyorum. Süslücüm. Adamı nereden biliyor bu? Beri. Ah Beri, pardon. Süslü'ye benzettim seni. Ay, kuzeni herhalde. Mırnav daha doğrusu. Ona benziyorsun. Onun lakabı da Süslü'ydü. Ay. Ee, neyse ben yerime geçeyim en iyisi. Kanka yeni öğrenci gördüm, bu bana yeter kızım. Hadi yine gel. Yoksa o Bayan Kitty mi? Bayan Kitty, evet. Kızlar bakın balkondan gel. <gasps> Bayan Kitty, Bayan Kitty. Aa. Ah! Charlotte neden? <gasps> İnanmıyorum, Bayan Kitty burada. Ah, Allah'ım, bu şaka olmalı. E, kızlar neler oluyor anlatabilir misiniz? Korkmaya başladım. Sen şu ünlü Bayan Kitty değil misin? E, evet oyum. Bir sıkıntı mı var? Sıkıntı mı? Sıkıntıdan da öte. Ne? Beni mi öldüreceksiniz? Hayır tabii ki. Senden imza almaya geldik. Ha! Ee, kızlar yeni öğrenci varmış, doğru mu? <gasps> O Bayan Kitty mi? İnanamıyorum. Kaç yaşındasın? Hep merak etmişimdir. Şey, ben on sekiz. <gasps> Sınıfın en büyüğü. Hey. <gasps> Ee, şey, çantam kaç lira? Biz de alacağız. Aynen aynen. Şey, ne oluyor anlamıyorum. Bu kadar ünlü, ünlü olmak bu kadar kötü bir şey mi? Az işte. Üf, uykum var ya. Uykum bölüyorsun. <gasps> O Bayan Kitty değil mi şu meşhur? O o kendi ağzıyla söyledi. Tüm sınıf resmen etrafıma toplan. Tüm sınıf resmen etrafıma toplandı. Onları bari yöneteyim. Ee, evet evet. Şimdi size emrediyorum. Çabuk yerlerinize oturun. Peki. Ee, Hı hı. Son bir kişi kaldı. Yeni öğrenci. Woohoo! O Bayan Kitty mi? Yerine geçmeni emrediyorum. Tamam, geçiyorum. Pekala, herkes burada olduğuna göre derse başlayabiliriz. Du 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 du. Commercial break. Beep. <gasps> İnanamıyorum. Çocuklar, Bayan Kitty burada. <gasps> Ah! Düşürdüm. <gasps> Bayan Kitty. Bir röportaj alabilir miyiz? Röportaj. Ee, şey... Kızlar, bana açıkça bir şey söyleyebilir misiniz? Yani ünlü olmak bu kadar güzel bir şey mi cidden? Anlayamıyorum bir türlü. <gasps> O da soru mu? Tabii ki de ünlü olacaksın. Senin herkes bu şehirde hayranın. Bu anı kaçırdılar. Kesinlikle. Du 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 du. Commercial break. Aa, oyuncaklar döküldü. <sighs> Bayan Kitty'den uzak durun. Hiya. Haya, haya, haya. Haya. Aa, pardon peynir. Ee, sıkıntı değil. Ah. Duramıyorum zaten. Aa, bir dakika, bu oyuncaklar canlı mı? Hayır tatlım, onlar canlı değil. Onlar robot. Dövüş robotu. Hayır, söyle. Ya söyleyemem dedim. Çabuk çantaya giriyorsun. Tamam ya. Uuu. Çocuklar, artık gidebilir misiniz? Ders dinlemeye ihtiyacım var. Ee, seve seve. Gelin. Evet. Ders bitince. Evet çocuklar. Ders bitti, çıkabilirsiniz. Tamam öğretmenim. Zor, zorbalanmam inşallah.
<gasps> Gidiyor. Bayan Kitty, Bayan Kitty. Bana Bayan Kitty demez misiniz? Bana sadece Kitty demen yeterli. Allah Allah. Neden bu kadar şey oldu ki? Ne kadar da güzel bir kız öyle. Tabii ben de kızım ama neyse. Sanki kıskanıyor gibiyim onu. Bir dakika, ben kız değilim ya. Ben cinsiyet karıştırıyorum sürekli. Bir kız oluyorum, bir erkek. Anlamadım arkadaşlar. Siz yorumlara yazın. Bu kız mı erkek mi? Şimdi erkek olarak kullanacağım bir önceki dizide erkek diye. Dur beni bekle Kitty. Teneffüs bitince. Ay. Oh be, teneffüs bitti. Neyse. Bir şey olmaz ki. Hocam siz hep burada mıydınız? Evet bu çocuklar buradaydım. Sanki şurada. Yok ben buradayım. Ay. Azızına tıra pişamina mina vege. Ay. Samina mina samina mina. Azızı. Azızına tıra samina mina.
Ha. Ve bölüm sonu. Bir sonraki bölüm için hoşça kalın. Dürürürürü. Commercial break. Beep.